Heyheycıların hazırlanmakları geçerler Kongaz köyün kultura evinde. İki yaratıcılık kollektivlerin öndercileri Altın Çöşmä hem Taraf çalışırlar tanıştırma bizim gençlere halkımızın kulturasını hem adetleri. Yeni yılı eskicesine Gagauziyada hem bütün devlette kullanırlar hem sayırlar. Küçüğü de büyüğü de büyük ayın on üçünde gündüzden çekederler gezmeye heyhey eski türküleri, oyunları. Onlar bir iki hafta ileri hazırlarlar, öğrenirler. Te bugün de burada geçer genç olanların hem kızların hazırlanmak kıpımları. Onların ta büyük yaştan terbiyedicileri ürederler doğru çalma, hey-hey hazırlanma yortuya.
Bu bize bir
Bir adet.
bir adet, ani geçti bizim dedelerimizdän. Onlar da gezerdiler. Ben küçükten bu bunu gördüm bizim babalarımızdan gezerdik. Şimdi bu bizim uşaklarımıza da bunu biz adet gibi veririz.
Türküleri, şiirleri ta işittim küçükten, işittim babadan, dadular ta yaşadılar o zaman. İkisi de onlar anladılar, onlar gösterdiler, nice gezerdiler, nice okuyadılar da onlardan da kaldı. Bu türküler, bu kolodalar. Şimdi değişildi, biraz çıktı ta yenicesine yazıldı. Ama çoyu oradan, oradan mesela türküler söylüyorlar bu поздравлениялар, mesela kutlamaklar, onlar halis o zamandan kalma, o, o yıllardan.
Bizim adetler kalma dedelerimizden. Yeni yıl eskicesine buna bir örnek heyheycılar milli rubalarla gezerler evden eve, kutlarlar çorbacıları, sevinmelik diyerler.
Pek severim bu yortuyu, çünkü o bize o bizi götürer bizim küçüklüğümüze, gösterir bize ne soyduk biz. Bu adetle ben büyüdüm ama küçükken ben gezerdim tabii ki başka türlü. Çünkü ben gezerdim benim kız kardeşlerimle, kakularımla, ama şimdi artık ben büyüdüm. Da gezerim kendi kollektivimle. Angısına biz göstereceğiz çok güzel bir programma, biz çalacağız, oynayacağız. Da ben umutlanırım, hani insanlar kimi biz kutlayacağız bu yortuyla sevinecekler bize, hem de biz dolduracağız onun yüreklerini sevinmelikle, mutlulukla hem pek güzel duygularla.
Hey-hey günündä öter çannar, yeni yıl türküleri. Gençlär oyunnarınnan hem eski türkülerinnän gagauz, moldovan hem bulgar dillerindä gözellederlär yortuyu. Adetä görä hey-heycılara vererlär kolaç, tatlılık, para hem sıcak ikram çorbacılardan. Bu bir meraklı adet, angısını kullanêrlar, koruyêrlar hem yaşadêrlar bizim yaşayannar.
Hei, hei, seară lui Sfântul Vasile, măi! Mâine anul se noiește, plugușorul se pornește și începe a brăzda pe la casa aura. Iarnă-i greaua mătui mare, semne bune anul are, semne bune de belșug, ca și brazul de sub.
Kutlêêrım hepsi Gagauziyada yaşayannarı bu gözäl yortuylan. Hepsinä dua ederim saalık, bereket, yaasın kar, hepsini bu gözäl yortularlan.
Bu gençlär şindän sora hazır gezmää kutlamaklarlan. Öndercilär savaştılar kendi bilgilerini onnara açıklamaa. Bu bir gözäl iniţiativa yaradıcılık kollektivlerin öndericilerindän. Tatyana Dobrova, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, G R T Haberlär.